Görüyor musunuz? Kendi gidiyor be aslan parçası. Anam polis. Yo ne el bırakması ya. Fullleyelim abi. Her videoda anlamadım yani. Her videoda bir Mercedes görüyorum. Ne yapacak çocuk adam? Çocuk adam. Tam diyordum ki buralardan şimdi köpek falan çıkar dedim. Aha köpek sesleri. Lan. Ya böyle bilmediğin yerlere niye gidiyorsun lan sen? Şimdi balıkçı Hasan mı, Pondi balıkçı Hasan mı? Şimdi ben mesela senin yerini bulamadım reis. Pondi balıkçı Hasan nerede diye mi soracağım, balıkçı Hasan nerede mi diye soracağım. Ya iki tane balıkçı Hasan varsa ya da iki tane Pondi balıkçı Hasan varsa nasıl karar vereceğiz biz şimdi? Selamünaleyküm reis. Çekiyorum. <laughs> Mondial Kd 125 F bu civarda yakıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kendi gidiyor be aslan parçası. Anam polis. <laughs> Yo ne el bırakması ya. Kolum kaşındı, onu kaşıyordum falan. Oğlum her gün Shell'deyim ben ya. Efendim? Evet. <laughs> Selamünaleyküm abi. Fullleyelim abi. Normal.
Bırakayım mı 60'ta? Şöyle bak da daha doldurayım mı?
Bırakalım abi. Yok, bu sefer ne kadar yaktığını ölçmek için fullledim. Birazdan bir tane geleceğim yani. İşte kilometresine göre hesaplayacağım yani. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mondial Kd 125 F ne kadar yakıyor? Bunu ölçeceğiz. Bakalım ne kadar yakıyormuş aslan parçası. Çok mu yakıyor, az mı yakıyor? 60 liralık fullledim ama içinde de az bir şey vardı. Yani ortalama 110 o civarlarda fulleniyor yani. 110, 120 o fiyatlarda. Bakalım ne kadar kilometrede ne kadar yakıyor. Arkadaşlar videoya tam tamına başlamadan hemen videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Ne kadara fulleniyor sorusu herkesin aklına takılan bir soru ve bana da sorulan bir soru. Siz istediniz, ben çekiyorum desem yalan olmaz. Ben de yeni öğreniyorum. Ben de bilmiyorum ne kadar fulleneceğini. Hep beraber öğreneceğiz. Bir destek verin yani, bir destek verin, uğraşıyorum. Her gün Shell'deyim. Haftaya da yine Shell'de olacağız. Bu sefer küçük miktar benzin almak için. Bakalım güzel videolar 2021'de geliyor. Şu an ben bunu bugünün ayını bilmiyorum ama yazmışımdır kenara, oraya, buraya, şuraya. 2021 yılında da paylaşmış olacağım. Bugün de hava çok güzel be. Aralık ayında da havanın güzel olması bir garip ama en sonki videoda ben dedim ki artık motor sürmenin son zamanlarına girmiş bulunmaktayız dedim. Neredeyse yaza girdik ya. Buradan döneceğiz. Egea'nın arkasından gidiyoruz. Bakalım. Reis ya. Ben senden önce çıkarım biliyorum. Dedim.
Bakalım bu aslan parçası ne kadar yakıyormuş? Haz verdiği kadar çok mu yakıyor? Ya bu aralarda çok zorluyorum ben bu motoru. Her zaman da devirin sonuna kadar basmak motor için çok büyük bir zarar. O yüzden bugün biraz sakin sürelim bu motoru. Ya bunun sebebi de tabii psikopat bir şey olduğum için değil. Tamam o da vardır ama asıl sebebim o değil.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Yaklaşık 2 aydır motor elimde değil. Bu yüzden de ben de motorun keyfini çıkarmak istiyorum. O yüzden zorluyorum ama dediğim gibi motoru her zaman son devirlerinde o kırmızı yerdeki devirlere kadar bağırtmak gerçekten çok büyük bir zarar. Hadi be Mitsubishi. Önüne araba mı atladı? Merso mu? Yine klasik videodayız ve karşımıza bir Merso çıktı. Siz şu an büyük ihtimalle göremiyorsunuz ama bekleyin, ben size onu gösteririm. Aha Merso. Her videomuzda klasik olarak karşımıza çıkan Mercedeslerden biri. Her videoda anlamadım yani. Her videoda bir Mercedes görüyorum. Ya benim önüme atlıyorlar ya da karşıma çıkıyorlar. Haydi aslan parçası BMW. Gaza getirin mi seni? O uydu lan. Haydi aslan parçası BMW, gaza getirin mi seni? Şair adamız be. Kimse demesin bana Baki Motovlog parayı buldu. Bulmadık. Kaza olduktan sonra ben full para biriktirdim. Bugün için. Bu videoyu çekeceğim diye para biriktirdim. Ha yine bir Merso. Hızlı ve öfkeli Merso. Ne yapıyorsun çocuk adam? Çocuk adam. Hey adamı. Abim yavaş yavaş yürüyor. Kayabaşı'ya doğru çıksak mı? Kayabaşı riskli mekanlar. Bizi kenara çekip para dilenmesinler ha. Her an karşımıza böyle insanlar çıkabilir. Elinde bıçak, cebinde silah. Şaka yapıyorum tabii. O kadar da değil yani.
Bu şakası yapılacak bir şey mi kardeşim?
Ay pardon, ben Kayabaşı dedim değil mi? Makasbaşı, Makasbaşı. Ne Kayabaşı'sı ya? Oy duvardan bir yankı yaptı motorun sesi, hoşuma gitti. Oğlum buralar neresi lan? Buralardan... Ananı satayım. Tam diyordum ki buralardan şimdi köpek falan çıkar dedim. Aha köpek sesleri. Lan. Lan oğlum nasıl bir şey olmaz bu? Yemin ediyorum teyzenin bakışından anladım. <laughs> Teyze bir baktı arkama. Köpek aynadan bir baktım arkamdan köpek kovalıyor. Erken dönmüşüm yani. Daha geç dönsem sıkıntı. Ya böyle bilmediğin yerlere niye gidiyorsun lan sen? Önceki videonun bir tanesinde ben full köpeklerden kaçıyordum. Arkadaşımdan biri demiş ki sen köpeklerden çok korkuyorsun. Gördüğünüz gibi. Yani köpekler motor gördüğünde saldırıyor. Aslında sadece motor gördüğünde değil, araba gördüğünde de saldırıyorlar bunlar. Ama şimdi senin arabanın yanında bir kapı var. Bacağının yanında değil. Ama motorda bacağının yanında köpek kovalıyor seni. Onun için insan tırsıyor yani. Neyse biz çıkalım bu makas başından. Makas başı bize göre değilmiş. Burası da Karabük'ümüzün çarşıları işte.
Balıkçı Hasan. Pondi Balıkçı Hasan. Şimdi Balıkçı Hasan mı, Pondi Balıkçı Hasan mı? Şimdi ben mesela senin yerini bulamadım reis. Pondi Balıkçı Hasan nerede diye mi soracağım, Balıkçı Hasan nerede mi diye soracağım. Ya iki tane Balıkçı Hasan varsa ya da iki tane Pondi Balıkçı Hasan varsa nasıl karar vereceğiz biz şimdi? Sevginin, fedakarlığın, dostluğun, arkadaşlığın, emeğin ne demek olduğunu bilen herkese selam olsun. Aga be.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Balıkçı Hasan abimiz yazmış be. Pondi balıkçı da olsan, Balıkçı Hasan abimiz de olsan her türlü artık kalbimizde bir yerin var aslan parçası senin. Oh gelin arabası. Oğlum bekleyin lan beni. Belki para... Lan otobüs nasıl gidiyor lan?
Vallahi nasıl geçti lan vallahi.
Pondi Balıkçı Hasan abimle hala beraberiz. O da gitmedi, ben de gitmedim. Ah be Pondi Balıkçı Hasan abim. Sevmiştim seni, güle güle. Aha lan yakaladım lan sizi. Yes be gelinci abim. Gelinci abim ne lan? Beni bırakmayın Pondi Balıkçı Hasan abim gibi. Olmaz. Beni geçemezsin. Ben düğüncü abimi bekliyordum ama sen geçtiysen ben de gelirim. Tofaşçı abimizle konuşalım mı? Selamünaleyküm reis. Selamünaleyküm de dedim. Nasılsın abi? Eyvallah. Hadi görüşürüz. Çekiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu full dolu. 2006 kilometredeydik. 2018 kilometreye gelmiş. 12 kilometre gitmişim arkadaşlar. Hala ağzına kadar dolu benzin. Lan Tofaşçı sen benden nasıl önce gidersin?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bu arada trafik sohbetlerinden de küçük bir fragman yapmış oldum. Yani ben diyordum ki 5 kilometrede... Dayı ne yapıyorsun dayı?
Dayı ne diyorsun?
Motoru zorlamak iyi bir şey değil. Sanki bunu ben dememişim de başka biri beni uyarmış gibi davranıyorum ya. İş, geliyorum aslan parçası arkandan. O plaka ne la? O plakayı kim görür? Adam diyormuş ben zaten görmesinler diye öyle yaptım. Arkadaşlar çok güzel benzin koktu. Benzin kokusuna hayranım da. Bunu demesinler bana tinerci. Yalnız ben bir kere de böyle 600 arar görmüştüm. O zaman da böyle kovalamaya çalışırken yine adam Esentepe'ye çıkmıştı. Acaba aynı adam mı? Adamın 30 tane motoru mu var?
Lan tavuk mu? Aslanım benim be. Adama kovaladık o kadar. İnsan der ki benim kovaladı ne oldu? Hayırdır sen ne istiyorsun der. Demedi. Hayırdır oğlum? Burası da Esentepe sokakları. Esentepe çocukları. O ne lan? Ya bu yolları hiç kurcalamayacağım, laf etmeyeceğim. Çünkü Karabük'ün merkezindeki yolları biliyoruz. Esentepe'nin yoluna da laf edilmez. Bu arada Karabük Esentepe burası. Safranbolu Esentepe değil. Oğlum bak boşa atıp duruyorsun. Ya şu 1 ile 2'nin arasında neden boş var ya? Hayır değiştirmiyorlar. Of bayıra bak. Oğlum bu niye bu kadar dik? Tırstım yemin ediyorum. Ön frene bir abansan var ya, ön frene abanmaya geçtim. Buradan bir düşsen ne motoru ne de kendini tutamazsın, kurtaramazsın. Esentepe dedikleri doğruymuş yani, harbi tepedeymiş. Nasıl bekliyorlar, kıyamam ya. <laughs> Gözünüzle görün. Bakın görüyor musunuz? Ya gidip de şimdi adamlara da abi benzini fulle desem adam diyecek ki zaten full kardeşim. Yani bitti, ben videoyu kapatacağım artık, Shell'e gitmeyeceğim benzin almaya. Bir dahaki benzin alacağımız zaman, mesela şu an benzin almıyoruz tamam, azaldığı zaman o zaman söylerim ben size. O zaman derim ki 2006 kilometrede fullemiştim. Örnek veriyorum 2100 kilometrede şu kadar yaktı derim. Evet gençler, herkese tekrardan merhaba. Biliyorsunuz geçenlerde benzinimizi fulllemiştik. Ondan 2 gün geçti üstünden. Abim sürdü, ben sürdüm falan filan. Bir diş azaldı. Şimdi benzin almaya gidiyorum. Bakalım 5 lira mı tutacak, 10 lira mı tutacak, 15 lira sanmıyorum ama bakacağız, göreceğiz, anlayacağız. Geçeyim mi öne ya? Lan oğlum ben emniyet şeridine geçmedim. Şurada polis var diye. Bak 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 bak. Çarpacak manyak. Yılın son Shell ziyaretine de gelmiş bulunmaktayız. Zaten biraz doluydu. Az bir şey gelecek büyük ihtimalle. Normal. 23'te dursun. Tamam. 23 ne lan? 5 lira mı tutacak, 10 lira mı tutacak, 15 lira sanmıyorum ama. Sağ olun. 2006 kilometrede fulllemiştim. 2100 kilometre geçti üstünden. Yeniden fullledim. 23 lira tuttu. Matematik hesaplamasını şu anlık yapmıyorum. Onu ben sonradan yapıp ekrana yazarım. Yani şu an küsuratlı bir şekilde ne kadar tuttuğunu görüyorsunuz. Bundan sonraki yorumlama sizde. Fazla mı yakıyor, az mı yakıyor? Umarım işe yaramıştır bu cevaplamam. Mondial Kd 125 F bu civarda yakıyor arkadaşlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bilgilendirmelerde, bir sonraki öğretici videolarımızda görüşmek üzere. Elimden bir şey geldiyse ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. Bana destek vermeyi zaten zaten unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bye bye.